Almanya'da Türk toplumu S M A hastası çocuklar için seferber oldu. Köln kentinde S M A hastası çocuklar için yardım etkinliği düzenlendi. Çok sayıda gönüllü vatandaşın destek verdiği etkinlikte S M A hastası çocuklara destek vermek için yardım toplandı. Netzwerk adındaki yardım derneğinin de destek verdiği etkinlikte hem Almanya'daki hem de Türkiye'deki S M A hastası çocuklar için kampanya düzenlendi. Kampanyaya katılan gönüllüler çok sayıda S M A hastasının acil tedaviye ihtiyaç duyduğunu belirterek hayırseverlere yardım çağrısı yaptı. Ağır bir kas hastalığı olan S M A hastası olan çocuklar hareket etmekte ve nefes almakta çok zorlanıyorlar. S M A'lı çocukların hayata tutunabilmeleri ve iyileşebilmesi için maliyeti çok yüksek olan bir gen tedavisi uygulanıyor.